Azerbaycan-Ermenistan arasındaki çatışmalar sürerken Ermenistan'ın işgal ettiği Dağlık Karabağ bölgesindeki Azerbaycan köylerini hedef almasının ardından Azerbaycan ordusu tarafından başlatılan Karabağ harekatı başarıyla devam ediyor. Azerbaycan'daki tüm bu gelişmeler gündem özel de değerlendirildi. Gündem özel, özel bir gündemle ekranlara geldi. Programa Reaksiya TV Genel Yayın Yönetmeni Zaur Garipoğlu canlı telefon bağlantısıyla katıldı. Azerbaycan cephe hattı da zaman zaman ekranlara yansıdı. Garipoğlu, biz Türkiye'yi her zaman kardeş bildik. Bugünler bize gösterdi ki biz hem bir millet hem de bir devletiz dedi. Türkiye'ni kardeş biliriz. Biz her zaman deriz ki bir millet iki devlet. Ama artık bugünler gösterdi ki biz bir millet hem de bir devletiz. Evet. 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 27 Eylül'de başlayan e, Azerbaycan'ın kurtuluş mücadelesi, topraklarını kurtarma mücadelesi, Karabağ'da yaşanan mücadele ve e, şu anda e, son durum e, nedir? E, bize Azerbaycan'daki son durumu aktarabilir misiniz? Son durum beledi ki bilirsiniz ki biz hak davası aparırız. Biz hak mücadelesi aparırız. 30 ile yakındı ki Ermənilər tərəfindən Azərbaycanın torpaqları işğal olunub. Evet. Silahlı təcavüz olunaraq işğal olunub və 30 ildir ki dırnaq içində ədalətli dünya bu haqsızlığa, bu ədalətsizliyə dözür. Bu gün biz heç kimin torpağında döyüşmürük. Bu gün biz kəndi Topağlarımızla dövüşürük. Kanımızı tökürük. Putin Qanımızı de zaten karıştırır. bunun üzerine vurgu yaptı biliyorsunuz. E, şu andaki savaş e, Ermeni e, değil Azerbaycan topraklarındadır diye. Evet. Biz öz torpağlarımızda öz torpağımızı kanımızla karıştırıp vatan edirik. Bu bizim vatanımızdır. Karabağ evet. bizim her birimizin vatanıdır. Öz torpağlarımızla dövüşürük. Lakin Dünyanın bir neçə dünyaya demokrati dərsi demək istəyən e, dövlətləri burada belə haqsız e, açıqlamalar verirlər. Amma bu açıqlamaların heç biri bizə təsir etmir. Biz heç bir dövlətdən hərbi dəstək almadan, hətta Türkiyə bizim qardaşımızdır və e, biz bir millət, iki dövlətik amma buna baxmayaraq biz öz gücümüzlə döyüşürük. Azərbaycan xalqı döyüşür. Evet. Və bizim Azərbaycanda bu gün heç sıx olmadı qədər bir e, belə deyim həmrəylik var, birlik var. Evet. Deyim sizə ki, ilk dəfədir ki Azərbaycanda siyasi partilər belə bir araya gəlib birgə e, bəyanatlarla çıxış edirlər. Azərbaycan dövlətinə, ali başqomandanlığına dəstək verirlər. Bu gün Azərbaycan xalqı həmrəkdir, ayaqdadır və son nəfərimizə qədər, son nəfərimizə qədər Dövüşeceğiz ve toprağlarımızı işgaldan azat edeceğiz. Garipoğlu ayrıca bütün dünyaya ispat edeceğiz ki Karabağ Azerbaycan'ındır şeklinde konuştu. Son neferimize kadar dövüşeceğiz. Son neferimize kadar kanımız bu toprağa, bu vatan'a feda olsun. Yeter ki bu Karabağ sorunu çözülsün. Karabağ bizim vatanımızdır. Siz baksanız Ermeniler bize nasıl orada şey veriyordular. Bu Paşinyan onların evet. Ee, küçeden gelen bir e, baş nazir, başbakanı. Gelir orada yavru oynuyordu, ne bileyim, neler söylüyordu. Ee, bir çıkışında söylemişti Karabağ Ermenistan'dı. Bu sözü söylemekle de bütün her şeyi bitirmişti. Evet. Bugün Azerbaycan'da herkes her Cumhurbaşkanı Ali Boşkanlıkan, İlham Aliyev'in Karabağ Azerbaycan'dır sözünün arkasındadır. Ve biz çok yakında bütün dünyaya subut edeceğiz ki, ispat edeceğiz ki Karamak Azerbaycan'dır. <laughs>